Merhabalar arkadaşlar. Bugün e, dokuz Ağustos iki bin yirmi iki Salı. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi arkadaşlar e, trendeyiz. E, aşağı yukarı iki buçuk saatlik bir yolculuktan sonra e, Şahi Topunu, Osmanlı'nın Şahi Topunu e, görmeye gidiyoruz inşallah. E, evet arkadaşlar, yoldayız. Gidiyoruz. E, Hüseyin'le Londra dışı bu sefer turumuza devam ediyoruz. Hüseyin, e, bir şey söylemek ister misin?
Ee, Herkese merhabalar. Ee, çok güzel bir gün ve deniz kenarına gidiyoruz. Portsmouth'a gidiyoruz.
Ne deniz kenarı abi, şey, Portsmouth Müzesi'ne gidiyoruz.
Ya müzeye gidiyoruz. Portsmouth deniz kenarında olduğu için işte. Ee, arkadaşımız Kumiko'yla Japonya'dan arkadaşım misafirimle gidiyoruz.
Tamam, ona döneceğim.
Çok mutluyuz.
Peki, peki.
Selamlar.
Ee, merhaba Komiko.
Merhaba.
E, bu arada pardon, e, Japon Hüseyin'in arkadaşı var. E, kendisi Japon. Ona da bir merhaba diyelim. E, nasılsın?
Nasılsınız?
Peki. E, have you been Türkiye?
Uh, yes, I have once.
E, which city you been?
Istanbul.
İstanbul. E, how was it?
Um, very nice.
Very nice. Do you know any Turkish words?
Words?
Word, Turkish.
Uh, yeah.
Thank.
Nasılsınız?
Nasılsınız?
Yes, and uh, çok hoş.
Çok hoş.
And no, no more.
Well done.
Evet.
Evet.
Hayır.
Hayır. Hayır.
Günaydın.
Günaydın. Okay, thank you very much. Thank you very much. Eh, do you planning to go again to Istanbul?
Yes, of course. Yes.
Of course. Of course. Okay. Thank you very much. Thank you.
Thank you.
Eh, evet arkadaşlar, e, yolculuğumuz devam ediyor.